Neredeyiz?
Ofise doğru gidiyoruz, Mecidiyeköy'deyiz.
Mecidiyeköy'deyiz. Arkadaşlar bana bir takipçimiz yazdı, bir kardeşimiz. Bizim burada Mecidiyeköy'de mantı yediğimiz bir yer var. Sürekli mantı yiyoruz orada. Abi orada bana mantı ısmarlar mısın yazmış. Ben dedim ki kardeşim tabii ki ısmarlarım, niye olmasın. O da şimdi geldi. Beraber mantı yiyeceğiz. Sonra da çekim falan yapacağız. Biz de dedik ki bugünü vloglaştıralım. Hayatımızda ilk defa vlog çekeceğiz. Sizin için. Her şey sizin için, her şey. <laughs> Böyle garip bir içerik yani. İlk defa masa başında değil, böyle sokaktayız. Şimdi mantıcıya doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Böyle mi yapılıyor bu vlog işleri?
Çok sevindim seni gördüğüme ya.
<laughs> Vlog çekiyoruz abi bu arada kamerada.
İstiyorsun, canlı yiyeceksin.
Olur.
Selam yok.
Merhabalar.
Ee, mantı yiyeceksin zaten. Be Sait, Umut.
Ben de mantı yerim.
Biz dört porsiyon mantı alabilir miyiz?
Ne düşünüyorsun Bahadır?
Ya gerçekten Oğuz abinin çok samimi bir insan olduğunu zaten biliyordum.
Eyvallah sağ olasın. Bu arada çekiyoruz ama sıkıntı yok değil mi?
O yüzden zaten öyle bir mesaj attım.
Hı hı.
Oğuz abinin bana olan güzel dönüşü sayesinde buluşma gerçekleşti ve inanılmaz mutluyum gerçekten.
Efendim? Vlog çekiyoruz. Ya benim normalde eğitim üzerinde bir tane... Oğlum ya ben şurada düşmüştüm ya, onu hatırladım.
Aynen abi orada.
<laughs> Sen hatırlıyor musun?
Ama abi o mesajı ben, ben o gün düşmüştüm mesajını görünce bir kahkaha kopardık yani.
Oğlum korkunç bir andı ya. Şurada o kadar yanlış bir demir ki Umut, demiri göstersene arkada.
Beklemiyorum.
Bak çapraz bir demir var orada.
Evet, o demir bayağı yanlış ya.
Şu demir mi?
Biz o masada oturuyorduk. Biz o masada oturuyorduk köşede. Bahadırlar da siz o arkadaş grubuydunuz değil mi?
Evet, arkadaş grubu dört kişilik.
Önce biz mantı yiyoruz zaten, tamam mı? Böyle hayvan gibi yiyorum ben mantı, acıkmış. Onlar buradan geçti. Sonra beni tanıdıklarını ben fark ettim, böyle grup içi bir ufak konuşmalar başladı aynen.
Evet, konuşma oldu, münakaşa.
Sonra döndüler oradan. Ben de onlara el ettim. Gelin gelin diye anladım yani. Sonra onlar gelirken ben dedim ki çocuklar şimdi fotoğraf çektirir diye kalkayım dedim. O demire takıldım düştüm.
Evet, tam olarak öyle oldu.
Bu arada ben o senin oradaki çocuk olduğunu bilmiyordum sana cevap verirken.
Evet evet fark, fark ettim abi.
Sonradan ben şey yaptım.
Şöyle göstereyim size de.
<laughs> Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Bak abi. Abi vallahi üniversiteye gidiyorum ben.
Ha sen geçtin üniversiteye.
Hı hı, üniversiteye geçtim ben.
Süper.
Haliç Üniversitesi'ndeyim.
Hangi üniversite?
Yazılım mühendisliği bölümü okuyorum.
Maşallah. Çok iyi. Sait de bilgisayarcı bizim.
Tam burslu.
Aynen.
Aa çok iyi. O şekilde şu an devam ediyorum ama özel üniversitede olmanın tabii dezavantajları var. Ee, okuduğum bölüm güzel, okulum da güzel fakat şöyle sıkıntıları var. Özel üniversite olmanın özellikle sosyal açıdan bazı sıkıntıları var. Çünkü arkadaşlarımın çoğu benim gibi insanlar değil. Yani oraya paralı gelenle parası gelenler arasında inanılmaz bir fark var. Yani o arkadaşlarımla özellikle çok fazla anlaşamıyorum zaten.
Evet doğru.
Üstüne üstlük yemekler çok pahalı. Genel olarak ulaşım odur budur yani çoğu şey pahalı ve bir de devlet üniversitesi kalitesinde değil açıkçası.
İyiyim abi kanka, sen nasılsın?
Benim fikrim böyle. iki üç gündür şeyi düşünüyorum. Gerçekten abi acaba böyle hem samimi geçer hem güzel geçer de bir daha buluşma olur mu? Bir daha gerçekten yani en azından hatırlayacağım bir insan olmak istiyorum abi.
Abi olur lan, niye ya oğlum? Bunlar zaten görüşürüz ya.
Abi vallahi çok sevinirim ya gerçekten.
Ne demek? Basket oynuyor musun sen?
Oynuyorum abi. Vallahi iyi, iyi de oynarım.
Basket maçı yapalım seninle agalarla. Öyle mi?
Olur abi.
Ben de yani bak er meydanında belli olur kim iyi. <laughs>
Abi muhtemelen yenilirim de yeniliriz de.
Cihangir Parkı var biliyor musun?
Altında ispark park olan mı?
Aynen.
Otopark olan. Tamam.
Oranın basket sahası güzel, gel oynayalım bir gün.
Olur abi oynayalım.
Tamam onu da vlog iki.
Bol bol gidelim.
Bahadır'la vlog iki.
Vlog iki tamamdır o da.
Bahadır'la vlog serisi.
<laughs> Abi şunu da söylemek istiyorum gerçekten bir insanı mutlu etmek bence en güzel his ve bunu bugün sen bana yaptın ya gerçekten beni gerçekten çok mutlu ettin abi.
Abi estağfurullah, ben hiçbir şey yani hiçbir şey yapmadım derken öyle bir şey, ben gerçekten mesajlara cevap veriyorum. Daha önce birisi demiş olsa ona da gel yiyelim derdim. Sen de zaten daha önceden işte burada tanıştığımızı falan da bilmiyordum yani. Ben gördüm.
Evet evet gerçekten bilmiyorum.
Hani niye ısmarlamayayım yani mantığı? Güzel bir şey.
Yani çok sağ ol.
Zaten hani e, Buradayız biz zaten sürekli. Dedim Bahadır gelir misin? Sen de gelirim dedin. Yiyoruz yani. Bundan sonra da dedim maç da yaparız, görüşürüz.
Vallahi yiyorsun. Yapalım abi maç ya. Başka ilgilendiğim spor var mı abi? Vay, o kesinlikle lazım her zaman ya. Peki abi Y K S yılı spor yapılır mı yapılmaz mı?
Bence abartarak yapılmaz ya.
Haftanın iki üç günü yapılır ama sanki değil mi? Böyle bir, bir saat mi?
Ya biraz böyle biraz böyle olanı korumak üzerine full body.
Zaten bir saat sürüyor ortalama antrenman.
Yani mesela haftada iki tane full body olanı korumaya çalışarak yapılır. Ama öğünleri, kalorileri takip ettiğin, işte böyle progressive overload'una dikkat ettiğin falan çok detaylı bir süreç. Bence baltalar sınavı. Çünkü oraya ister istemez kafan takılıyor.
Bence de.
Yani şey mi yapacaksın abi?
Aynen aynen.
Denemeye giderken öğün mü yükleyeceğim mesela, anladın mı? Hani bunları çok sallanacak bir sene değil bence.
Katılıyorum abi.
Ama zaten fitness yapıyorsa önceden bence kesin şey yapmalı. Olanı korumalı. Yaparak.
Abi zaten yani bırak bırakıldığı anda hemen etkisini gösterdiği gösteren bir spor.
Bırakmasın yani.
Vücudumuz da oraya çok yatkın olduğu için zaten o yönde bırakmak çok sıkıntı olabiliyor çoğu insan açısından.
Bitirsene, niye yemiyorsun?
Abi bir ko- konuşuyoruz diye ya yoksa.
Kapalı aldım. Ye. Ver biraz da ben seni çekeyim. Allah.
Ben mi aldım ya?
Evet Umut. Sıra bizde.
Evet konuş.
Ha bizde mi sıra?
Biraz da biz konuşalım.
Aynı sizde.
Sen nasıl çalıştın, çalıştın Umut?
Y K S mi?
Aynen.
Yani ben düzenli çalışamadım açıkçası. Süreklilik yoktu bende. Bir gün çok çalıştım, bir gün az çalıştım. Böyle ilerledi genel olarak.
Bir gün şey diyecektim. Bir gün çok çalıştım oldu falan diye. Ben de tam tersi süreklilik.
<laughs> Chat.
Ben dokuzdan beri sen hatırlıyorsun zaten. Ben on ikide üç saat çalışıyorum mesela günde.
Acayip acayip var ya.
üç üç buçuk saat ama şey değil bu, dokuzdan beri çalışıyorum ben.
Olayı bitirmiş zaten adam.
Biraz öyleydi yani.
on ikiye geldik. İlk denemeye girdik. yüz on yaptı.
O kadar yapmadım.
Ciddi misin abi ya?
yüz ondu.
O kadar yapmadım.
Hadi yani en kötü yüz beştir öyle söyleyeyim ya.
yüz falan galiba.
Senin kaçtı abi T Y T denemelerin falan?
Genelde seksen civarında, seksen doksan.
Başlarda da mı?
Başlarda altmışta başladık ya. elli ile başladık. O şekilde. Sait abi gibi değil yani.
Sait Baba başka bir şeydi ya.
Ama yok. Ya hiçbir, hiç kimse dokuzda başlamıyor. Sen dokuzda başlamadın. O yüzden şey değil yani. Benim böyle wow'luk bir şeyim yok. Tek farkım dokuzda başlamış olmam yani.
Bence fark bu zaten abi ya. Yani çünkü ben mesela atıyorum ya benim yapamadığım şey çalışamıyor olmak. Mesela durmadan çalışamıyorum ben. Yani illa böyle arada bir gözüm kayıyor. Telefona kayıyor, bilgisayara kayıyor. Ailemle bir şey yapmak istiyorum, kardeşimi sevmek istiyorum atıyorum. Bir şekilde o odağı toplayamıyorum aynı şeye, derse. Odaklanmadan çalıştığımızda da otomatik olarak çok bir faydasını görmüyorum.
Oğuz abi burada yemek yiyormuş.
Aynen burada yemek yiyorum.
Bahadır da böyle yürüyor.
Biz gittik. Yanımdaki arkadaşım dedi ki, aa Oğuz Usta dedi. Ar arkamı döndüm. Bakıyorum bakıyorum. Oğuz abi hemen şöyle yaptı. Gel gel yaptı Oğuz abi.
Oğuz abi yaptı. Oğuz abi
Aynen o.
Yap abi.
yaptı ha kardeşim.
Böyle yap.
Aa, hadi hadi gelin.
<laughs>
Ondan sonra kalktım buradan. Ya ben orada işte göz kontağı var ya, sana bakıyordum. Gel buraya doğru. Sana gelmek isterken buradan ayağım buraya takıldı, düştüm ya.
Abi.
O düşmeyeyim lan şimdi.
Aynen. Yok abi.
<laughs> Adam şeyi bekliyor. Tekrar düş abi.
<laughs> Yok yok abi.
Böyle e, sırt olarak.
Mor biraz, mor biraz şişme ya. Şeyde. Onlar Osmaniye'de ya, şuraya kaldırma geçiyor. Benim küçük kardeşim burada lise kazanınca annem onunla geldi. Babamla efendim.
Oğuz bir şey diyeceğim. G G'den bir şey almayacak mı?
Kart var orada. Kart haricinde almamıza gerek var mı? Ön kameraya mı aldın? Ha, iyi yaptın.
Aynen, daha iyi böyle.
Şey, benim küçük kardeşim burada lise kazandı. Küçük kardeşim lise kazanınca annemle küçük kardeşim buraya geldiler. Babamla ortanca kardeşim Osmaniye'de. Şu an bizde böyle saçma bir durum var.
Aa, he, anladım. Kardeşin herhalde iyi bir lise kazandı ki şehir değiştirecek kadar.
Ya çok şimdi söylemek istemiyorum da Kabataş kazandı ya.
Aynen.
Kabataş kazandı çocuk, helal olsun yani. Şey fulledi sınavı lavuk.
Vay maşallah.
Aynen.
Aman kral dikkat et.
Aman dikkat edin. Kameraman ölme lan.
Sen de düşme.
Kameraman <laughs>
<laughs>
Kabataş'ta şimdi hazırlık okudu. Pardon, hazırlık okuyor hala. <laughs> Hazırlık okudu.
Okuyordur ya. on dört yaşında. Abi çok sıkıntı bu arada ya.
Hazırlık okudu Oğuz lan.
Ha? dokuza başladı değil mi?
Aybars dokuz
Doğru doğru. <laughs>
Benim kardeşimin ismini.
Oğlum doğru, dokuza başladı. Ama niye karıştırdım biliyor musun?
Aybars ne dese haklı şu an.
Hayır kanka, şu yüzden karıştırdım. Kamera açıklama gel. Şu yüzden karıştırdım. Bu Kabataşlar dokuzdayken de ders alıyor. dokuzdayken de sadece dil eğitimi yok yani. dokuzdayken de matematik falan alıyorlar. O yüzden bir gitti geldi kafaya yani. Çocuk bana dokuzdayken de şey var ya.
Sen şu an yanlış, hala yanlış söylüyorsun.
Hazırlıktayken, hazırlıktayken işte. Aynen. Şeydeyken yine mi yanlış söyledim? Tam bir daha söylüyorum. Bu Kabataşlara hazırlıkta da matematik falan dersi veriyorlarmış. Ben o yüzden karıştırdım. Benim küçük kardeş hazırlıktaydı. Bana gelip şey soruyor mesela. Bu Mustafa Yağcı'nın matematik kitapları var. Onları almış, almışlar, çözdürüyorlar. Oradan geliyor bana soru falan soruyordu yani. Kabataş.
Sait abi bir de sana mı teyit ettirsek?
<laughs> Aynen.
Ya hocam öyle öyle.
Son, son açıklama doğru. Aynen öyle.
İşte biz geldik. üç sene falan biz Kuştepe'deydik Said'imle. Biliyorsun değil mi Kuştepe'yi?
Evet evet ya.
üç sene Kuştepe'deydik.
Şurası hemen.
Ondan sonra hani birazcık çalışmaya başlayınca, bu arada ilk işimiz şey değil yani, koçluk değil. İşte kendi paramızı kazanmaya başladıktan sonra dedik Kuştepe'den çıkalım. Biliyorsun kötü bir mahalle çünkü bayağı.
Aynen aynen.
üç sene ama yani bacağı but yemeden yaşadık, öyle söyleyeyim.
Cesaret.
<laughs>
Osmaniye'den gidip Kuştepe'de yerleşmek.
Sonra işte Kuştepe'den çıktık. Ama Cihangir evet güzel dediğin gibi. Kuştepe bu arada mesela Gop'tan çok daha kötü.
Olabilir. Doğru.
Kuştepe ekstrem kötü bir yer.
En kötüsü ya.
Ekstrem kötü.
Çok içlerine çok girmedim ya.
Kuştepe uf yani.
İtalya babasından gizli on dört Şubat yerine on beş Şubat'ta birlikte kalınca hissettiğimde bir şey görmüştüm.
Aynen ya. Oğuz abi kız tavsiyeleri de alabilir miyim ya?
Kamera güzel ya, evet.
Ne?
Kız tavsiyeleri.
Pis tavsiye Allah.
Aynen. <laughs> Manitacılık işlerinde ne yap?
O ayrı bir kanal kardeşim.
Yok ben özel bir video için sormuyorum ya. Harbiden merak ettim. Bana bakmıyorlar abi. Niye bakmıyorlar acaba?
Neyine bakmayacaklardı lan harbiden.
Niye bakmasınlar?
Abi ne bileyim ya ben böyle...
Boy poz var, var, konuşma da var bu arada. Yani
Abi ama ben tam friendzone atılacak bir insanım galiba ya. Öyle hissediyorum ya.
Niye?
E, öyle oluyor.
Katılı özel.
<laughs>
Oğuz Usta ilişki.
Katıla özel e, dating tavsiyeler.
<laughs>
Şaka şaka bu arada.
Kamera benim aklımdan komple çıkıyor bu arada gerçekten.
Zaten öyle olması lazım ya. Ben şeyden nefret ediyorum.
Testo Taylan o yüzden izlemiyorum.
Ha? Aynen.
Testo.
Şeyden cidden nefret ediyorum. Nerede kamera?
Kamera. Ön kamerayı al lan. Heh, çevir. Kameraya aldık mı?
Dur bir dakika şimdi konuş abi.
Kamera açıldığında şey pardon kamera kapandığında neysen açıldığında da olmalısın. Bak yoksa direkt herkese geçiyor yani.
Kesinlikle.
Ben ben başkasını izlerken hani ben de başka YouTube kanalları izliyorum doğal olarak herkes gibi. Ben başkasını izlerken mesela bunu çok hissediyorum. O yüzden de hep yani sosyal medyada buna aşırı dikkat et, ediyorum da. Hep de böyle edeceğim. Şu kameranın düğmesine basıldığı anda neysen açıldığında da o olmak zorundasın. Yoksa izleyici zaten anlıyor öyle olmadığını.
Ayrıca samimiyetsiz olur yani.
Aynen. <laughs> Soğuk lan. Üşümüyor musunuz siz? Sen de incesin ha.
Biraz.
İnce giymişsin bayağı.
Yok ya, bunun altında tişört var, tişörtün altında atlet var.
Altında bir şey var mı?
Şimdi deri ceketle çıkmıyor.
Masum genci mantı bahanesiyle kandırıp.
Kaçtı? Beşti değil mi?
Kameralar da açık.
<laughs>
<laughs> Konsepti değiştirdik kardeşim. <laughs> Abi. Eyvah.
Ay, mesela pas atınca yapıştırayım dedim.
Şu an beni alıyor mu mesela? Şu an alıyor tabii.
Alıyor. <laughs> Şu an almıyor mesela.
Şu an.
Şu an <laughs> Şu an alıyor mesela bak.
Şu an alıyor mu kardeşim? Allah Allah, oğlum çok
Biri bana şey yazmıştı ya,
Aynen.
garip lan.
Sait. Abi, biri bana abi burnun keleş gibi yazmıştı ya.
Geniş açı.
Abi ama e, erkeğin burnu kötü olur ya.
Büyük bir burnum var.
Ya büyük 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 olur daha doğrusu, kötü olur değil mi?
Bana birisi yazmıştı, abi burnun keleş gibi yazmıştı kardeşim ya. Hatta keleş, keleş mi? A- Direkt ya keleş yazmış ya A K kırk yedi.
Keleş keleş.
Keleş keleş doğru. Abi burnun keleş gibi Zuha yazmış.
<laughs>
Sağ olun kardeşim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş
Merhaba.
geldiniz.
Abi bu arada biliyorsun sen de şey
Efendim?
Merhaba.
olacaksın Kodluyor'da.
Ha.
Yüz olacaksın ya.
<laughs>
Kameralar abi biraz.
Ha öyle mi?
Evet.
Selamlar. <laughs> Çekimde değildir eminim.
Teşekkürler.
Çekimde mi?
Çekimde abi.
Çekimde abi de koymayız yani.
Ha okey.
Aynen. Ya da
Koymak istiyorsanız koyun canım. Biz
Tamam, bence güzel
ha, o zaman koyarız abi.
biz
bir
Millet
Baykuş'a selam Baykuş.
Hər kəsə salam.
<laughs>
millet yakışıklı görsün.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah eyvallah. Sizin yanınıza esamemiz okunmaz.
Abi ne demek abi, estağfurullah.
Bak neredesin sen, görüntü değil mi?
Bahadır bak bu masa.
Vay be, şu masada koca Y K S'yi bitirdin hoca.
Aynı bahçeden gidiyorsun. Bahçeyi gördün mü?
Estağfurullah lan. Aynen.
Logo, logo çok güzel bu arada ya.
Tamam abi,
Çok tatlı.
Beğeniyor musun abi?
Logo kimin aklına geldiyse yani Baykuş ismi de güzel
bıraksan yeterli, eyvallah. Sağ olasın abi.
Ben de seviyorum ya.
de logosuna ayrı bir yani.
Ne çözmüşler lan burada?
Mimar Sinan'ın logosuna benziyor hocam. Ne düşünüyorsunuz?
Şşş, Mimar Sinan bizden aldı. Bu arada harbiden öyle bir olay yok da. <laughs> Mimar Sinan. Evet ama çok benziyor.
Mimar.
Mimar seninki kızgın baykuş, bizimki tatlı baykuş.
Değil mi bizimki?
Tatlı baykuş aynen.
Tatlı baykuş.
Mimar Selim Bey bizden aldı.
Logoyu Mimar Selim'miş de. Evet, böyle açacağız şimdi buradan her şeyi. Teker teker. Oğlum dur lan. Allah. Bayağı zamanında. Koysanız oraya bir.
Tamam.
Bunu insanlar fark eder diye aldık. Baykuş şeklinde heykel. Bu kadar çekim yaptık. Daha bir kişi demedi ki abi baykuş heykelcikleri güzel. Yani baykuş ama kimse baykuş olduğunu fark etmiyor.
Ben de yeni fark ettim ya.
Şöyle söyleyeyim, o kadar dikkatimi çekmedi ki
<laughs>
Evet.
dümdüz <laughs> duruyor yani biraz.
Yani kimse fark etmiyor. Bir kişi fark etmedi daha.
Ama gördükten sonra anlayınca gerçekten bayağı güzel olduğunu hissediyorsun. O anlamda güzel.
Evet ama ben bunu ya bunu aldığımızda çok sevmiştim. İnsanlar fark eder diye kimse fark etmedi. Bu da öyle bir isyan.
Abi tuzluklar falan olursa da tuzluğu da bu şekilde yapsanız.
Yok değil mi yani?
<laughs> Şey ama yani.
Şurada Baykuş'un B'si varmış. Bunu da yeni fark ettik.
Evet onlar küçük detaylar.
Hamidiye Su sponsorluğunda.
Bir önceki çekimden kalmış olabilir. İyiyim sen.
Ha, burada da var. Bu da belki daha az beklemiştir.
O <laughs> Su bitmiş. Zor şartlar.
Yer biraz karanlık.
Şu heykelleri nasıl kimse fark etmez ya.
Geldiler evet.
Acaba sorun heykellerde mi hocam?
Yani çok zaten evet çok belli olmuyor da ama ben seviyorum onları.
Değil mi?
İyi düşünülmüş.
Güzel.
Güzel detaylar.
Ben seviyorum yani güzel ben. Ama fark edilmesi güç.
Çok güç.
Arkadaki tablo da bir şey anlatıyor da ben tam çözemedim ne anlattı.
Mentörle öğrenci arasındaki connection'la birlikte öğrencinin orada ipin üstünde sınav sürecini sağlıklı yürütmesini anlatıyor.
Doğru.
Kesinlikle bunu düşünerek aldık.
Profil de Oğuz abinin profili.
Yok. <laughs> Yan profil.
<laughs>
<laughs> Oğlum benziyor da lan. Yok adamın burnu ama çok küçük.
Aynen bu burunda. Çok keleşe benziyor bir.
Burun, burun belki şöyle olsa olabilir. Abi burnun keleş gibi. O bizim arkadaş grubunda şimdi meme oldu ya. Herkes bana öyle diyor. Burnun keleş gibi. Harbiden de keleş.
Yo, ayarlar gayet okeymiş.
Okey mi?
Sıra bizde mi?
Ne düşünüyorsun Bahadır? Biraz da biz yapalım çekim.
Ya şöyle burası hakkında mı yoksa Oğuz abi hakkında mı?
Genel nasıl gidiyor video?
Ya vallahi bugün şöyle söyleyeyim, ben normalde baya baya heyecanlıydım ama e, heyecanım kesinlikle Oğuz abinin samimiyeti benim heyecanımı yenmemde çok yardımcı oldu.
Beklediğin gibi mi? Hı hı.
Adam samimi yani, burada gördüğünüz nasıl bir adam? A- aynısı. Hiçbir fark yok. Yani bu ortama falan ben ilk kez girdim böyle stüdyo ortamlarına. Daha önce birkaç kere girmişliğim var ama aynı şekilde değil. Burası baya böyle profesyonel bir yere benziyor.
Güzel ya burası.
Ve aynen.
Ben de buraya ilk defa geldim. Diğerine normalde gidiyordum.
İş ortamı çok farklı ya. Burada Buradaki ciddiyet, buradaki bir şeylik falan farklı yani. Baksanız etrafa bir harbiden şey ortamı, ofis ortamı gibi bir şey benim için. Beğendim bayağı ve işlerini ciddiye alarak yaptıklarının farkındayım.
Hı hı.
İçeride bayağı ayarlamalar yapıyorlar. İşte kamera nasıl, görüntü nasıl, her şeyi özel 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 düşünmüşler. Arkadaki özellikle konsept, arka plan her şeyde çok özel düşünmüşlükler var. Ben bayağı beğendim açıkçası. Benim fikrim öyle.
Vay be, ilk vlogda sen denk geldin.
Vallahi o, o işte biraz hem şans hem de ya açıkçası ben içimden hissettim, dedim mesaj atayım ya dedim. Oğuz abi de işte böyle kral bir adam ki hem mesajıma döndü. Olur kardeşim dedi, ne demek dedi ve attığım mesaj da komik bir mesaj.
Hı hı.
Sabaha karşı saat, bak saat dörtte attım yemin ederim sabaha karşı.
Neydi mesaj?
Abi bana Mecidiyeköy'de mantı ısmarlar mısın diye.
<laughs>
Yani böyle bir mesaj var mı ya? E, içimden geldi diye yazdım.
Ama güzel bir üslupla. Yani sonuçta güzel de bir anı oldu senin için.
Tabii tabii. Yani bir de adamın samimi olduğunu zaten biliyorum. Daha önce fotoğraf çektirdiğim için yani en azından. Ya tatlı bir insan yani gerçekten hem samimi.
Hı hı.
Selam ver bakalım bize.
Hi.
Aa yabancı mı?
Nice to meet you.
Me too.
Yok yabancı, yabancı değil ama <laughs> İngilizce söylüyor.
What is your name?
Türkçe konuşabilirim.
İngilizce konuşalım ya.
Bu ne?
Küçük kurbağa.
Vlog çekiyoruz.
Aa, biliyormuş.
Evet, selam vermek ister misin?
Yani orada kaydı var.
Aynen.
Adı ne senin?
Mustafa.
Mustafa ve İngilizce konuşuyoruz öyle mi? Nice to meet you.
Buradaki şey kamera mı?
Evet.
Ay.
Ben de Fenerliyim. Bugün de iyi geldi.
Buyur abi.
Ayıp olmazsa baklavadan birer tane açıyoruz.
Abi büyük e, bunu sorman ayıp.
Bir sorayım dedim abi ya. Eyvallah abi, sağ olasın.
Sorduğun an ayıp etmiş oluyorsun.
Abi yine de bir sorayım dedim ya, kusura bakma.
Şimdi ayıp et.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Sonsuzluğa uzanan bu evrende dünyamız ve biz adeta bir nokta.
Tamam. Gel gel.
Baklava baklava.
Abi Bahadır'a yedireyim ben abi. Bahadır gel bize.
Olur abi geleyim.
Gel kardeşim.
Romantik bir an.
Işık nerede lan?
Şık.
Işığı açalım oğlum.
Işık yakın. Aa, ışık yürüyüşü yukarıda.
Heh.
He var.
Allah. Ne hizmet? Tiksinmezsin değil mi elimden?
Vallahi büyük kısmet. Yok abi ne, ne tiksineceğim.
Emin misin? Yıkayım mı?
Vallahi yok abi ya. O.
Tekte atabilecek misin?
Atarım atarım abi sen rahat ol.
Gel. Geç kardeşim şöyle. Allah sana. Tekte hepsini koyayım mı ağzına?
Koy abi hiç sıkıntı yok.
Allah oğlum.
Ne oldu abi?
<laughs> Baklava düştü lan.
Ben de diyorum ağzımı açtım diyorum.
Tamam tamam. Hadi hallettim gel. Hop.
Hmm.
Adamın ağzı da fena bitmiş ya. Tek daldı direkt.
Yarasın.
Nasıldı?
Ben şuradan birer tane atın size.
Gayet iyi. Ben şimdi çıkayım da.
Hocam diyet.
Hı?
Diyet.
Diyet bugün Mavra ya.
Mavi hocam.
Bahadır Özel.
Kameramana da yedireyim.
Şöyle tam da böyle çekelim. Sanki izleyicilere yediriyor gibi.
Kameraya doğru. Yani seninle beraber aynı ortamda olmak ve buraları görmek özellikle hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti.
Ne güzel kardeşim.
Çok sağlam yer beğendim.
Dediğim gibi bak şeyde Cihangir Parkı'nda maç yapalım.
Yapalım yapalım abi.
Bahadır'la vlog e, Day in the Life iki.
Bahadır'la V S.
Bahadır'la versus. Geç kardeşim. Oynamam be geç. Allah. Çanta ha. Alet süper ama ya.
Değil mi ya?
Ver bakayım ben.
Al bakalım abi.
Bunlar da gimbal değil mi direkt?
Yo.
Gimbal. Bu o değil mi?
Ne, buraya basınca mı dönüyor?
Gimbal özelliği de var. Şuraya üç defa basınca.
Ha, gimbal sabitleyen şey sadece.
Aynen.
Değil mi? Hareket şeyde.
O sabitliyor böyle sadece.
Hmm.
Bayağı iyi. Ama şey biraz garip. Doğal olarak insan buraya bakıyor. Buraya bakması gerekirken.
Aynen aynen doğru.
Aynen.
O sıkıntı biraz. Aşağı bakıyorsun sürekli yani yanlışlıkla.
Ekran olunca İnsanın ekrana hep bakası gelir zaten yani.
Büyük ihtimalle hiç oraya bakmadım.
Doğru. Oh.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni bu arada gerçekten.
Ne demek? Ben çok memnun oldum kardeşim.
Her anlamda yani beni mükemmel motive eden bir olay oldu. Son bir kendim de selfie alayım.
Haydi gel.
Abi benim kamera biraz kötü ama. Abi çok teşekkür ederim.
Ne demek? Kardeşim.
Tekrardan kendine iyi bak abi.
Hadi görüşürüz. Maçı inşallah yenersin. Yenersen yaz bana.
İnşallah abi. Vallahi yazacağım bu
<laughs>
<laughs> Tamam.
arada.
Haydi
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz.
başarılar, görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Dikkat edin kendinize.
Hadi dikkat et.
Bay bay.
Bahadır'ı yolculadık.
Aynen, tekrardan yine video çekecek.
Şimdi burada da yine video çekeceğiz.
Bu adam çalışıyor sizler için.
<laughs> Yine video çekeceğiz. Sonra paydos. Ondan sonra artık işimiz gücümüz var değil mi?
Meşhur asansör.
Aynen öyle.
Meşhur asansör, evet, asansör fotolarının geldiği. Sınıftaki gıcık basket çocuk kanka.
<laughs>
Kapıdan çıkarken şey vurur.
Tabii tabii tabii.
Şeylerimi, alışkanlıklarımı bırakamam.
Liseden kalma alışkanlıklar. <laughs> Hadi bir kutu açılımı.
Kutu açılımı. Düşündüğümüz rol için Bahadır'ı mı koyduk yanına? Kardeşim ne olabilir sence? Sen tahmin et bakalım, bakmadan.
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin yok mu? Allah seni ne yapmasın.
Baykuş'un yeni kutusu falan mı?
Kartal'dan göndermiş. Ne göndermiş? Ha?
Baykuş'un yeni kutusu falan mı?
Yeni kutusu değil ya.
Siyah bir şey diyorduk ya.
Yok yok değil. Normal şey. Umut'umun hediye edeceği kutular. Türkiye'nin en seçkin deneme şaka şaka. <laughs> Burada hemen bir reklam. Bu arada denk geldi ya. <laughs> Sanki çok şey gibi oldu oğlum. Çekimden önce yerleştirmişiz gibi.
Önce yerleştirmiş.
Sen bunları buradan alırsın.
Denk geldi ya, daha alamadık. Aynen, bunları alırım ben. Son videolar sanırım buradaki.
Evet.
Emektar koltuk ya.
Buradaki son çekimler.
Yeni çekimler sürpriz diyebilir miyiz?
Yakın zamanda inşallah diyelim. Bir aksilik çıkmazsa Baykuş'ta yeni bir ofise geçeceğiz. Umarım orayı da tanıtırız değil mi Umut?
Aynen, oraya da geliriz bir.
Tanıtırsın.
Yeni ofis ziyareti.
Burada yemekler, son çekimler.
Özleyecek misin hoca burayı?
Ha?
Özleyecek misin?
Burayı mı?
Aynen.
Ya tabii ki özleyeceğim. Özlemez olur mu? Hani çok anısı var. Ama işte zaten hani videoda da gördüler şimdi. Çekim yerleri iki farklı yerde ya.
Hı hı.
YouTube'da burası ayrı, bir de işte burası yeni başladığımızda vesaire kullandığımız yerler olduğundan hani buralar Baykuş'un ofisi değil. Burası hep şey böyle bizim ortaklaşa kullandığımız yerler. Bu yüzden tabii ki ortaklaşa kullanmaktan kaynaklı sıkıntılar çıkıyor. İşte ekipman kayboluyor, o oluyor, bu oluyor. Her yeri sürekli gelip kurmak zorunda kalıyoruz vesaire. Kendi yerimizin olması tabii ki çok güzel olacak tabii ki yani. Ama burayı da özleyeceğiz. Çok anısı var. Değil mi Zeytciğim?
Evet.
Ya özlemeyiz bence de. Anısı var.
<laughs> Anısı var, anısı.
Yani özleyeceğiz derken aynen hani. Mazisi var. O açıdan.
Biz bu videoyu çekerken yarın da ofis vlog yüklenecek.
Çok sessiz.
Evet, bayağı.
Fazla sessiz. Alışık değilim.
Gençler yarın sabah M S U var. Bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Evet, çekimleri bitirdik. Bahadır da zaten gitti. Bizim de ilk vlog deneyimimizdi. Dedik hani böyle denk gelmişken bugünü vloglaştıralım ama biz çekerken bayağı keyif aldık.
Çekerken çok eğlendik.
Ya tabii ki kanal neticede bir eğitim kanalı ve eğitici öğretici içerikler bu kanalın ana içeriği.
Hı hı.
Ancak siz de beğenirseniz, siz de eğlendiyseniz onlara ek olarak bunları da biz sanırım devam etmek isteriz. İster miyiz kameraman bey?
İsteriz kesinlikle.
İsteriz. O yüzden ben de çok merak ediyorum açıkçası görüşlerinizi. İlk defa böyle bir şey denediğimiz için beğendiniz mi, iyi miydi, keyif aldınız mı, eğlendiniz mi? Yorumlarda paylaşırsanız süper olur. Zaten biliyorsunuz. Hepsini okuyorum. Sen bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.